Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Şimdi size kendi telefonumu tanıtacağım. O uygulama olarak arkadaşlar bende root var. V P A V P S Tester var arkadaşlar. BusyBox Pro var. BusyBox Pro indirin. V P S V P A Tester indirin. Yeşil kilitleri kırın arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Root uygulaması King Root var. İki tane kendi kendine ekrosu geliyor zaten. Perfect King hazır. Siz bir şey yapmıyorsunuz. Kendi kendine geliyor. King Root'a basıyoruz. Telefonumuzun modeli yazıyor. Burada. Ha, gitti. Bu yazı çıkıyor. Sonra üstte sol üst köşedeki sembol çıkıyor arkadaşlar. Birkaç dakika bekleyin. O gelir zaten. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. S C R Pro arkadaşlar. Ekran videosu programı. Google'a yazın, çıkar zaten arkadaşlar. Bu video bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın. Daha sonra görüşmek üzere.